Bu yönetmelik sadece hekimler, sadece cerrahlar açısından sıkıntılar içermiyor. Aynı zamanda hastalarımız açısından da önemli sıkıntılar içeriyor. Çünkü bir hastanın hekimini seçmek gibi bir özgürlüğü vardır ve bu özgürlük hastaya ait bütün verilerin hekim tarafından e, biriktirilmesini ve hekim tarafından korunmasını gerekli kılar. Oysa bu yönetmelik muayene bilgi sistemi adı altında bir sistemle hastalarımıza ait verilerin bakanlığa aktarılmasını istiyor. Bunun da kabul edilebilir bir tarafı olmadığı gibi K V K K'ya da aykırı olduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle hem bunlara dikkat çekmek için iki üç aydır çıktığı andan itibaren uğraşan e, hekimler olarak hem de haklarımızı e, korumak ve serbest meslek hakkımızı sadece bizim değil yüz seksen beş bin hekimin tamamının serbest meslek ve serbest çalışma hakkını hedef alan bu yönetmeliğin iptal edilmesini sağlamak, yüz on bin tıp fakültesi öğrencisinin geleceğine ket vurulmasını engellemek için yarın saat on iki otuzda e, Medipol e, Bağcılar Hastanesi'nin önünde önlüklerimizi bırakacağız. Burada amacın ne olduğunu biliyoruz. yedi bin hekim hedefleniyor ama bütün hekimlerin serbest çalışma hakkının elinden alınmasına uğraşılıyor. Büyütülen ne? Bir süre sonra göreceğiz. Küçük hastanelerin tamamı kapanmak zorunda kalacaklar. Sadece var olanlar zincir hastaneler olacak. Bütün amacın zincir hastanelere nitelikli, ucuz kadro oluşturmak olduğunu buradan görüyoruz. Yani herkes bunu görüyor. O yüzden böyle bir uygulamaya gerek yok.